Durdur! Met durdursun! Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Göksu, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şöyle hemen hazırlandım ve annemler geldi. Şekerler. Dur göstereceğim şimdi. Altun Çem.
Televizyonu kapattım.
Kapattım. Maya görüşürüz. Bay bay. Anahtarı aldı mı kapının arkasından?
Aldı sanki.
Tamam. Arkadaşlar annem Ezel bizimle. Biz şimdi marinaya gidiyoruz. Biraz hava alalım dedik. Şu an saat akşam. Hemen bir saniye söyleyeyim size. Şu an akşam saat şöyle 6:15. 6 çeyrek geçiyor. Marinaya gideceğiz, bir kahve falan içeceğiz. Annemlerle oraya gezdireceğiz. Zaten Mersin'de gezilebilecek <laughs> yerler çok kısıtlı. Hiçbir yer yok. Oradan da Luna Park'a annemler gelince Met'e dedim ki Luna Park'a bineceğiz. Çünkü Met'le ikimiz olduğumuzda Berk Sadi'ye bakacak kimse yok. En azından bir annem durur, bir ben dururum, bir Ezel durur. Değişimli oyuncakları falan bineceğiz. Luna Park'ı özledim çünkü. Binmeyeli bir 5 yıl falan olmuştur değil mi anne?
Evet.
Ah anam, ana gibi yer yok.
Berk Sadi uyudu.
Met'e bak. Şöyle. Bizim Erkolar da burada. Berk Sadi, Ezel selam ver.
Anneannesi. Selam.
<laughs> Gidiyoruz.
Ne konuşayım, işte gireceğiz.
Berk Sadi.
Berk Sadi.
Almadılar mı?
Yardım et abi.
Modeli mi öyleymiş?
Aynısı, baktım aynısı.
Ben sana dedim ya.
Aa, ama öyle değildi ki.
Aynısı.
Allah Allah.
Şimdi bir eşofmanı vardı benim. Trabzon'dan almıştık, onu değişime götürecektik. Rengi soldu diye. Modeli öyleymiş.
Ben dedim ama çünkü yanları koyu, önleri açık.
Çok tuhaf. Kız çok tuhaf kız.
Aynısı var, gösterdi bana. Modeli böyle dedi. Hadi.
Evet.
Bebişler. Şimdi Luna Park'a geldik. Ben bir önümü kapatayım. Gondola bineceğiz.
Kapalı.
Buranın Luna Park'ını bu arada ben bir kere Ezel açılacak.
Kapalı bura.
Biz bekle.
Al. Bir tane mikrofon yeter.
Evet, Ezel düşürür. Düşürebilirsin değil mi?
Yani.
Şöyle ben bir çekeyim de. İçimiz titreyecek. Hatta şunu falan da kapatırım.
Keşke sen de gelsin.
Ezel tutsana. Şu tırtıla falan da bineceğiz. Ben bir göstereyim Luna Park'ı size. Şöyle bineceğimiz alet şu. Tırtıla bineceğim. Şöyle gondola binmeyeceğiz. Ben Crazy Dance için gelmiştim ama Crazy Dance kapalıymış. Şöyle şey var. Çekeceğim bu arada size. Geçiyoruz.
Kimde kalıyor?
Ezel bekle beni. Annem nerede? Met çekersin tamam mı? Ay Ezel çok arkaya binmeyelim ya.
Şuna binelim.
Yok yok Ezel.
Yeşile.
Çok marka.
Yeşile bineceğiz.
Ezel çok marka ya. <laughs>
Hayır.
Çok uzun zaman oldu. <laughs> Ezel.
Tut. Uçağa dikkat et, sıkı tut onu.
Allah'tan birileri de biniyor da şöyle.
Bunlar uçağı.
Annemler de şurada.
Tut. Tut şunları. Salak şundan tut.
Hayır Ezel bu kilitlenecek.
Gelecek mi?
Ezel ben dondum ya. Ezel ben şimdiden çok üşüdüm. Abi açılmaz değil mi ya? Hı?
Dikkat et.
Ezel.
Takdi havalarda.
Ezel yok ben ineceğim galiba ya. Ben biraz stres yaptım. Telefonum onda. Video çek. Met video çek. Biz gözükmüyoruz. <laughs> Ezel el salla.
Haberlerde gördüm. Haberlerde gördüm. Bu kırılıyordu, uçuyordu.
Ezel Allah seni kahretsin. <laughs> Salak şeyler söyleme. Mikrofon nerede? Ha şuradaymış. Arkadaşlar Allah. Of. Çok mu yükselecek ya? Çok mu yükselecek? Çok... Ay çok mu yükselecek Ezel? Of Ezel. Ezel. Allah. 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 Ay. Ay. Ay Ezel. Ay. Anana. Anana. Ay. Ay. Allah. Ne? Ezel. Ezel ben zayıfım bir de. Ay Met. Ay. Tamam tamam dur dur. Dur dur. Met durdursun. Dur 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 dur. Allah.
Ömer.
Allah. Of. Çocuklar da korktu. <laughs> Ay düz gittik Ezel ya.
Bir şey olmaz ki.
Ne?
Bir şey olmaz.
Ne bir şey olmaz size saçma mı salak mısın sen? Allah'ı görüyorduk tövbe yarabbim ya Resulallah.
Bu bir de yukarıdan direkt aşağı düşse.
Ay annem var ya, annem buraya binseydi yemin ederim.
Ölür diye.
Oo. Manzaraya bak. Gemilerin orada yeri var.
Gençler korktunuz mu? Kameraya söyleyin. <laughs> Var ya bir ara düz geldik oğlum. Yemin ederim var ya aşağıya bir de zayıfım. Aşağıdan kayacağım gideceğim. Çocuklar da korktu. Durdurun dedik. Adam tip tip baktı ama yapacak bir şey yok Ezel. Ben korktum. Tırtılı binek şimdi.
Sırtı da en iyisi bu bence. Sırtı ikinci bela.
O zaman tırtılı görüşürüz. Ezel nasıldı?
Çok iyiydi.
Arkadaşlar şimdi tırtıllıyız. Annem de bindi. <laughs> Başlıyoruz. Şöyle en öne oturduk bu arada. Anne nasıl, ne hissediyorsun?
İşte.
Hızlanacak şimdi.
Bebek gibi hissediyorum.
Hızlanacak ha anne.
Ya ortaya.
Ver şeyden de çekeyim.
Tut tut tut.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah belanı. Bu ne diyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Tutma benden.
Ay ne bağırıyorsun ya? Allah. Telefonu çarpacağım. Bu kadar mı?
Yok, bir tur daha var.
İyi. Allah. Telefona dikkat et bak direklere.
Şu an kameradan da çekiyorum. Ezel bak.
Bundan sonra hızlanıyor.
Burada hızlanacak.
Dikkat et, tut. Onu tut.
Hızlanacak. Ay anne.
Sana güvendim de ay salak mıyım ben ya? Allah belanızı vermeye Göksu. Vallahi midem bulandı.
Geliyor.
Ay Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Ya siz salak mısınız nesiniz ya?
Allah. <laughs>
Ay. Tövbe bir daha bilmem özel bir şey. Ağzımızı elini öyle yapmayın. İniyoruz mu?
Hayır, bir tur daha.
Yavrum. Yapma be.
Ezel.
Aşkına tükürüyorum.
Bırak.
Midem kalktı.
Hiç korkunç değil ki
Ezel sakın elleme.
Ezel elleme bir yeri.
bu.
Bak canımı sıkma.
Hiç korkunç değil. O daha iyi.
Tamam Ceylan hep. Tamam.
Berk Sadi.
Sıkı tut onu. Geliyor.
Ay.
Ezel kameraya bak. İyi misin anne?
İyiyim, ne yapayım? <laughs> İdare ediyorsun.
<laughs> Geliyor.
Sanki uçacak.
Şey de böyle ya, ne belini acıtıyor ama o bir de.
Deli deli altında.
Kamerayı tutacaksın. Ezel yapma, önüne bak sen ya. Tamam mı?
Bitti. <laughs> Evet, şimdiki tahlillerimiz Met, Ezel ve annem. Anneme bak. <laughs> Otur anne.
Demiri kaldır.
<laughs> Biz de Berkuş'la buradayız. Hadi izleyeceğiz şimdi bak. Düdüt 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 düdüt. Aşkım sakin ol. Tamam. <laughs> Anne. <laughs> Anne. Anne vur vur. Anne vur. Oh. Ay telefon tutamadım. Anne kendi eksenine dönüyorsun. Anne. Annem geri geri gidiyor. <laughs> Anne. Annem duran arabalara çarptı. <laughs> Kendi kendine çarpıyor. Anne gaza bas gaza. Annem kaldı.
Dön anne ha. Bak. Oh. Geliyor. Ezel hareket bile etmiyor. Evet, Luna Park. <laughs> Maceramız bitti. İzmir'deki gibi değil. Ne yaptık Altın?
Biraz kötü. Güzeldi. Biraz da eğlendik güzel. Kahvemizi de içtik. Şimdi kahve.
Evet, Marina sahili gösteriyorum. Altınçe ve Ezel'ime. Ezur, beğendin mi Marina'yı? Hiçbir şey yok aslında. Sadece gemiler işte. <laughs> Böyle. Görmeyenler için de. Şurada bir fotoğraf falan çekeceğiz. Sonra eve geçeceğiz. Fotoğraftan sonra tekrar açarım. Bir gratis uğrayacağız. Şey alacağım, nane yağı. Şu şeyleri çektiniz aşko, gel gel. Şu kamera sabitleme operasyonları. Ve çok güzel fotoğraflar.
Bir şey var.
Bu arada Mede Apple Watch almıştık ya.
Mikrofon. Mikrofon.
Apple Watch sayesinde değil mi aşko? Evet. Bu arada reklam değil. Çok güzel. Belki abi şu an muz yiyor. Anneannesiyle birlikte.
Ay Göksu mikrofon.
Mikrofonumu da yiyor. <laughs> Ah sesler duyarsanız o Berkzade'den çıkıyor. Berkzade bak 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 bak. Ne yapıyorsun?
Muz yiyişini göster.
Nasıl yiyorsun o muzu? Oh! Yarasın. Afiyet olsun. Bu arada Berk'in bugün normalde bugün doğum günü. 20 Ocak. Ama biz 2 gün önceden kutluyoruz. Biz de onu Zaten. Yarın da annemlerle birlikte Adana'ya gideceğiz. Adana'ya gezeceğiz biraz. Çünkü dediğim gibi burada çok gezecek yer yok. Aslında var da. Ne bileyim ya, sahile falan da gideceğiz. Bir sürü yapacağım şeyler var ama anne bildiğin şey yani, değil mi? İzmir gibi değil.
Küçük, evet.
Yani eğlenceli bir yanı yok. Böyle müzikli, wangır wangır şeyler gibi. Bir eğlence ortamı yok İzmir gibi. İzmir'le kıyasladığımda bahsediyorum bu arada. Çok daha güzel yani. Şöyle etraftan. Bir baksan kalmadan. Nasıl gözüken daha. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Luna Park maceramız bu şekildeydi. Bir sonraki yani yarın videomuzda görüşürüz. Adana'ya gideceğiz. Vlog, günlük vlog olarak oldu. Annem bu arada çok güzel mercimek köftesi yaptı bugün. Onları falan çekemedim ama keşke çekseydim ya, değil mi?
Evet, neyse.
Neyse, sağlık olsun. Çekeriz artık. Annem daha 6 gün daha burada. Aşağıdaki sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi birkaç alışveriş yapacağım. Sonra go to ev. Bye bye.